Evet, sıradaki konumuz çocuklarda dikkat dağınıklığıyla ilgili olacak. Canlı yayınımız İstanbul'dan Gökhan Kazbek karşımızda. Aslında hali hazırda okullar da yeni açılmışken Gökhan, ikinci yarı yıl başladı. Çocukların derslerine de odaklanabilmesi için, bu dikkat dağınıklığını önleyebilmesi için uzmanlar ne öneriyorlar? Öncelikle bu dikkat dağınıklığının sebepleri neler, nasıl engellenebilir gibi soruların da yanıtlarıyla birlikte sözü sana bırakalım.
Teşekkürler Canan, günaydın. Senin de söylediğin gibi okullar yeni açıldı ve tabii büyüklerde de olsa ama çocuklarda daha çok oluyor bu. Dikkat ve konsantrasyon bozukluğu çok önemli bir sorun. Bu tabii aynı zamanda hem çocukların hem de anne babaların sorunu. Bu konuda da çok yeni yöntemler geliştiriliyor. Hatta şöyle de söyleyebiliriz. Bu yeni geliştirilen yöntemler bilim kurgu filmlerini aratmayacak nitelikte. Bu tabii hem çocukların çok dikkatini çekiyor, ilgisini çekiyor, hem de velilerin, büyüklerin çok dikkatini <laughs> çekiyor. Bunlar neler diye hemen kısaca ben size bilgi vermek istiyorum. Dikkat ve konsantrasyon bozukluğunda bunu üstesinden gelmenin iki tane yöntemi var. Bir tanesi işitsel, diğeri de görsel yöntemde bu tedavi yöntemiyle hallediliyor artık. Yanımda iki tane önemli konuğum var. Doktor Sabri Yurdakul ve Yasemin Yazıcı var yanında. Şimdi kendileriyle dikkat ve konsantrasyon bozukluğunun nasıl tedavi edildiğini, aslında hastalık denmeyebilir ama bunun nasıl üstesinden gelineceğini konuşacağız. Efendim günaydın.
Günaydınlar, çok teşekkürler.
Efendim şimdi dikkat ve konsantrasyon bozukluğu nedir ve buna ne neden oluyor?
Şimdi dikkat ve konsantrasyon bozukluğu aslında çocukluğun ilk yaşlarından itibaren başlayan bir bozukluk. Çocuklar küçük yaşlarda dikkatlerini veremiyorlar. Hatta aileler zaman zaman şikayet ediyorlar. Söylüyorum beni duymuyor, beni dinlemiyor yahut da dalıyor gidiyor, hiç sanki orada değil. Böyle bir durum okul öncesinde çok problem yaratmayabiliyor. Ama okul zamanı başladığında ciddi sıkıntılar başlıyor. Çocuklar ders çalışamıyor, çok basit hatalar yapıyor ve hepsinde ortak özellikle diğer çocukların yapamadıkları soruları sınavlarda rahat yapıyorlar. Herkesin yaptığını yapamayıp üzülüyorlar. Aileler de anlayamıyorlar. Bütün bu durum çocukların dikkatlerini verememeleriyle ilgili. Bu durumun temel nedeni beynin fonksiyonel bir sorunu olması. Beyin dalgaları normalde dikkate yoğunlaşması gerekirken hızlı çalışıp o zaman dikkati yoğunlaştırması zor oluyor ve bu çocuklar dikkatlerini veremiyorlar.
Peki bu dikkat ve konsantrasyon bozukluğunun olduğunu bir saptama yöntemi var galiba. Bir de bunun derecesi var çünkü her çocukta herkeste bir olmayabilir. Bunu nasıl belirliyorsunuz?
Şimdi özellikle fonksiyonel olmasını Nedeni şu, beynin görüntülerinde bu çıkmıyor. Özellikle MR'da, BB, tomografilerde bu ortaya çıkmıyor. Fakat yaptığımız testler çocuklara hem görsel materyalleri verip bunları sorduğumuzda görselle ilgili algılarını yahut da işitsel olarak onlara verdiklerimiz sözcükleri tekrarlamaları ya da hatırlayıp hatırlayamamaları dikkatlerini ölçmemize yardımcı oluyor. Dikkat bu yönden iki yönde karşımıza çıkıyor. Görsel ve işitsel olarak. Bunlarda sorun olduğunda ilgili kısımda zorluklar yaşıyoruz. Örneğin görsel problem olduğunda matematikle ilgili işlemlerde, sayısallarda zorluk yaşıyorlar. İşitselle ilgili problem olduğunda ise sözellerde, özellikle Türkçe'de ve diğer derslerde, paragraflarda sorun yaşıyorlar. Paragrafın sonuna geliyor, başını unutuyor sınavlarda.
Peki bunda tabii yaş da önemli aslında ama buna ileriki yaşlarda mahal vermemek için kaç yaşında bu şeyin tedavi demeyelim ama bu yönteme başvurmak lazım?
Tabii tedavi dememek, bir eğitim demek daha güzel. Sonuçta beyni eğitiyoruz. Beynin daha iyi dikkatini verebilmesini, konsantre olabilmesini sağlıyoruz. Bunu 4-5 yaşından itibaren verdiğimizde gelecek yaşantıdaki dikkati toparlamayı öğrenmesi çok daha kolay oluyor. Yoksa geç oluyor maalesef birazcık.
Evet, şimdi bir küçük kardeşimiz var. Deniz'le beraberiz. Denizciğim merhaba.
Merhaba.
Bize bugün konu mankenliği yapacaksın. Sen de epeydir galiba bu eğitimi alıyorsun değil mi?
Evet.
Nasıl peki durum?
Evet, çok iyi.
Peki o zaman şimdi senden bize yardımcı olmanı isteyeceğiz. Ne yapacak küçük kardeşimiz isterseniz?
Özellikle arkadaşım anlatsın isterseniz nasıl çalışıyor?
Peki biz Yasemin Hanım'dan rica edelim. Yasemin Hanım günaydın.
Günaydın, merhaba. Şimdi Deniz görsel dikkat eğitimi alıyor. Burada da görsel dikkat eğitimini alırken bu ekranda oyun izliyor. Oyun izlerken diğer ekranda da biz Deniz'in beyin dalgalarını görüyoruz şurada. Beyin dalgalarını istenilen düzeye çıkarmaya çalışıyoruz. Yani olması gereken düzeye. Deniz burada topa dikkat ederken topa odaklanıyor. Topa dikkat ettiğinde beyin dalgaları istenilen düzeyde oluyor. Eğer Deniz'in dikkati dağılırsa, dışarı bakarsa, ekrana bakmazsa, ekrana falan bakmazsa, dikkat dağılırsa, odaklanamazsa oradaki beyin dalgalarında düşmeler, kopmalar oluyor.
Şöyle geçeyim hemen.
Örneğin gözünü kırpıştırdığında da kopmalar oluyor. Bu şekilde.
Peki o zaman şimdi uygulamalı bir yapabilir miyiz bunu? Yani bize hem şu anda sağ tarafta bir top görüyoruz. O top hareket ediyor.
Evet,
O neyi ifade ediyor?
Deniz şu anda topa odaklanıyor. Şu anda topu zaten izliyor. Bunu şuradan beyin dalgalarının optimal düzeyde olduğunu, yani beklenen düzeyde olduğundan anlıyoruz. Şimdi Denizciğim sen başka bir tarafa bak mesela.
Bana doğru bakabilirsin Denizciğim. Şöyle dikkatini bana ver. Oraya hiç dönme. Gel bana doğru.
Yani burada Deniz başka tarafa döndüğünde aslında konsantrasyonu bozulmuş oluyor ve toptaki hareket de değişiyor galiba, değil mi?
Evet, top da yavaşlıyor Deniz başka tarafa baktığı için. Ve dalgalarda da gördüğünüz gibi inmeler, yukarıya doğru çıkmalar, bozulmalar olmuş oluyor.
Evet. Şimdi tabii diğer bir yöntem de var galiba. Aslında diğer bir yöntem değil, diğer iki yöntem var galiba, değil mi? Ben hemen diğer kızımızı alalım isterseniz biz Sabri Bey'le konuşana kadar. Diğer yöntem nedir efendim?
Şimdi diğer yöntem de özellikle işitsel algı yöntemi. Bu yöntemin özelliği de <clears throat> beynin özellikle işitmede sağ kulağı kullandığını söylüyorlar. Biz genellikle duymadığımız zaman sağ kulağımızı uzatırız. Çünkü çoğunlukla beyinde sağ kulaktan gelenler işitme merkezine gider ve biz işittiğimizi algılarız. Ama bazı çocuklarda bu senkronizasyon bozuluyor. Sağ kulakla sol kulak arasında bozulduğu için işittikleri arka arkaya gelmeye başlıyor ve öğretmeni dinlerken kopabiliyor. Bunun özellikle kulağı eğitmemizin temel nedeni de bu. Kulağı eğittiğimizde aslında beyni eğitiyoruz. Belirli modülasyonda müzik dinletiyoruz. Bu müziği dinlerken kulak bunlara yoğunlaşıyor ve beyni aynı düzeyde çalışmayı öğreniyor. İşte bu sistem Berart dediğimiz işitsel algı yöntemi çocukların bunu dinlemesini, dinleyerek yoğunlaşmalarını ve beynin özellikle işitsel algıyla ilgili sorunları varsa bunu çözmeye yardımcı oluyor.
Evet, şimdi Zeynep'ten bize yardımcı olmasını isteyeceğiz yine. Yasemin Hanım, ne yapacağız şimdi?
Şimdi işitsel dikkat eğitimi dediğimiz yöntemi Zeynep'e uyguluyoruz. Burada frekansları değiştirilmiş özel müziklerle Zeynep özel kulaklığından bu müzikleri dinliyor ve bunu yaparken de sağ kulağa Sabri Bey'in de dediği gibi daha fazla frekans veriyoruz. Sesini fazla veriyoruz ve bu şekilde işitsel algıyı, odaklanmayı, konsantrasyonu yine artırmaya çalışan bir eğitim.
Evet, bir uygulamasını hemen yapabilir miyiz?
Şimdi bu gördüğünüz cihazdan Zeynep frekansları değiştirilmiş şekilde yine şu anda müziği dinliyor. Başka da şu anda sadece bizi duymuyor hatta. Başka da bununla ilgili bu kadar. Yani bununla frekanslarını yine ayarla. İsterseniz şu tarafa bakın.
Evet, bu şey frekansların ayarlanması, farklı frekanslarda olması ne gibi avantajlar sağlayacak?
Farklı frekanslarda müzik dinleyerek işitsel algıyı açmaya çalışıyoruz. Aynı zamanda diğer algıları da harekete geçiriyor bu. Örneğin suya atılan bir taş gibi düşünün. Dalgalar aynen onun gibi açılıyor. Giderek bu da konsantrasyonu, algıyı açıyor. Aynı zamanda çocuğun dikkat etmesini geliştiriyor. Dikkatini, odaklanmasını uzun süreli yapabiliyor.
Bu şekilde aynı zamanda akademik başarıyı da maksimum düzeye çıkaran bir eğitim.
Evet, teşekkür ederiz. Şimdi sağ tarafımızda bir abaküs var. Bu abaküste zannediyorum bunda da mental dediğimiz yöntem uygulanıyor yine çocuklar için.
Evet.
Bu tabii aslında şu anda popüler olan bir yarışma programında ben görmüştüm bunu.
Doğru.
Çocuklar hayali olarak bir işlem yapıyorlardı.
Hı hı.
Ellerini havaya kaldırarak sanki bir takım şeyleri iter çeker gibi.
Doğru.
Biraz da onunla ilgili bilgi almak istiyoruz.
Tamam.
Sizden mi alacağız yoksa o konuda bir eğitmenimiz var mı?
Arkadaşım gelsin, onu anlatana kadar nasıl olduğunu ben size kısaca bahsedeyim.
Şöyle alalım sizi lütfen.
Mental aritmetik dediğimiz sistem 600 yıllık bir sistem. Bu Çin'de başlayan, bütün dünyaya yayılan bir oyun. Oyun değil aslında. Matematiği biz çocuklar için eğlenceli hale getirmeye çalışıyoruz. Oynayarak öğrendiklerinde çok daha iyi konsantre oluyorlar. Matematiğe, aritmetiğe olan ilgileri artıyor ve bakıyoruz ki çok güzel hesap yapıyorlar ve beyinlerinin her yönünü kullandıkları için onların zihinsel kapasiteleri artıyor. İşte matematiği sevdirmek, onların daha kolay, daha güzel çalışabilmelerini sağlamak için kullandığımız bir yöntem. Arkadaşım nasıl çalıştığını size anlatsın.
Yalnız ben bir şey daha sormak istiyorum.
Tabii ki.
Bu mental yöntem aynı zamanda işitsel ve görselle de beraber kullanılıyor galiba, değil mi? Çünkü benim seyrettiğimde çocuklar bir taraftan şarkı söylerken diğer taraftan işlem yapıyorlardı.
Evet. Tabii ki.
Hatta diğer taraftan başkasıyla da konuşurken işlem yapabiliyorlardı ve işlemler de çok hızlı hızlı oluyordu.
Tabii ki. Doğru.
Zannediyorum diğer çocuklara göre önemli bir avantaj sağlıyor. Neredeyse herhalde 1'e 10 denecek kadar hızlı oluyorlar.
Çok hızlanıyorlar. Şimdi aslında aritmetik dediğimiz zaman sadece aritmetik olarak bakmamak lazım. Biz bir hesabı yaparken beynimizin her alanını kullanıyoruz. Görüyor, onlara bakıyor, onları görüp beyinde süreç olarak getirirken duyuyor da. İşte 4 artı 8. Görüyor, işitiyor, bütün bunları harmanladığında çocuklar beyinlerini çok hızlı kullanıyorlar. Saniyeler içerisinde 3 rakamlı sayıları çarpıyorlar, bölüyorlar ve oyuncak gibi oynuyorlar. Böyle olduğunda da korkuları gidiyor. 10 çocuğun 9'unda neredeyse matematikle ilgili korku var. Ama bunu gördükleri zaman çok büyük bir güven geliyor. Hatta anne babalar diyorlar ki benim çocuğum artık çok daha güvenli. Bunu yapıyor ve bunu yaparken de çok hızlı olarak odaklandıkları için hem odaklanmayı arttırıyor, dikkati yoğunlaştırmayı sağlıyor ve beynin bütün o arasındaki işlemleri sağlaması da beynini hızlı kullanabilmesini sağlıyor. Böyle olduğunda beyni daha büyük bir kapasiteye sahip oluyor.
Aynı zamanda bir özgüven de geliyor çocuğa, değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle.
Onun için de çok önemli.
Tabii ki.
Evet, hemen isterseniz sizinle beraber bir tanıyalım. Nasıl kullanılıyor, nasıl uygulanıyor?
Şimdi aslında çocukların sayılarda basamakları öğrenirler ilk başta. Bu da basamak kavramıyla da örtüşen bir abaküs. Birler, onlar, yüzler ilkokulda öğrendikleri şekilde.
Buradaki çubuklar bizim basamaklarımız. Altta boncuklarımız var, üstte boncuklarımız var ve bir çizgimiz var. Bu çizgiye boncuk değdiği zaman burada bir sayı yazıyor demektir. Çizgiden boncuklar uzaksa burada herhangi bir sayı yazmıyor. Yani sıfır kullanıma hazır demek oluyor. Birler çubuğunda alttaki her bir boncuğumuz bir değerinde. Çizgiye yaklaştırdım. Şimdi mesela abaküsümde 1 yazıyor. Şimdi 2 yazıyor. Şimdi 4 yazıyor. Şimdi 3 yazıyor. 0 şu anda. 5 yazmak içinse yukarıdaki tek boncuğu kullanıyorum. Şu anda 5 yazıyor abaküsümde. Bir tane daha yaklaştırdım. Şu anda 6 oldu. 7, 8, 9. Mesela işlem yapmak istersek 2, 1 daha ekledim, 5 daha ekledim, 1 daha ekledim, 4'ü çıkarttım, sildim buradan. Cevabım mesela sadece dokunan 5 boncuğu. Şu an cevabım 5 çıktı. İşte o çocukların da elleriyle kullanmış oldukları parmak hareketleri yapıyorlar ya. Bu boncuk hareketlerini görsel hafızalarında canlandırma metoduyla 2, 5 daha, 1 daha, 8 cevabını hayalindeki abaküsten bulmuş oluyor. Esas kazanım buradaki hayali abaküsü zihninde canlandırarak başlamış oluyor çocukların.
Ve tabii aslında 3 basamaklı, 4 basamaklı işlemleri de saniyeler içerisinde yapabiliyorlar değil mi?
Başlangıç tek basamaklıyla oluyor. Daha sonrasında iki basamaklı, yavaş yavaş üç basamaklıya çıkarak ardından da çarpma bölme eğitimiyle devam ederek dört işlemin hepsini zihninde canlandırarak yapabiliyor çocuklar.
Evet, çok teşekkür ederiz. Sabri Bey, bu da tabii aslında çocuklara hem bir özgüven sağlıyor hem de diğer çocuklara göre müthiş bir üstünlük sağlıyor değil mi? Çünkü bir imtihana girdiğinizi düşünün. Diğer çocuk 10 saniyede yapacaksa bu yöntemle öğrenmiş bir çocuk 1 saniyede bunu halledebiliyor. Biraz isterseniz kazanımlarından bahsedelim bu yöntemlerin.
Şimdi öncelikle ben psikiyatristim. Onun için de kazanımları belki daha kolay değerlendirebilirim diye düşünüyorum. Biz bu yöntemi uygulamadan başlangıçta bir test uyguluyoruz. Hani başlangıçta size bahsettiğim görsel ve işitsel algıyı ölçen bir test. 6 ay sonra bunu tekrar yaptığımızda hem görselinde hem işitselinde ciddi artışlar görüyoruz. Zaten bizim diğer yöntemlere başvurmamızın, Dikkat Akademi diye bir konsept oluşturmamızın temel nedeni çocuklara sadece bir tanesi yapıldığında eksik kalmasın. Bu çocuk nerede eksik, nerede fazla, bunu sağladığımızda onu çok daha rahat arttırabiliyoruz. Önemli olan eksik kısımlarını yukarı çıkarmak. Biz çocuklarımızın eksik yönlerini arttırırsak, örneğin işitsel olarak algılamakta zorlanan, dikkatini vermekte zorlanan bir çocuğun işitsel algısını arttırırsak, bakıyoruz ki görseliyle birlikte işitseli de artıyor ve bu bütün derslerine yansıyor. Onun için Dikkat Akademi bir konsept olarak bütün bunları birleştiren bir sistem. Çocuklar hızlıca aritmetik işlemlerini yapıyorlar, beynini kullanıyorlar. Onların eksik olan kısımlarını böyle tamamlıyoruz. Çünkü aileler ve öğretmenler bunu fark etmedikleri zaman çocuklar çok sıkıntı yaşıyorlar.
Örneğin en basit işlemlerde hatalar yaptıkları için üzülüyorlar ve ciddi puan kayıpları yaşıyorlar. Bakıyoruz ki en iyi fen lisesini kazanabilecek bir çocuk beğenmediği bir Anadolu Lisesi'ne gidiyor. Neden? Çünkü o kadar basit hatalar yapmış ki o sınavın içerisinde bütün bunlar ortaya çıkıyor. İşte biz çocuklarımız çalıştığının karşılığını alsın istiyoruz. Dikkatlerini daha iyi hale getirelim, eksik kalmasın ve bu zihinlerini daha iyi kullansınlar. O zaman kapasite artıyor sizin dediğiniz gibi. Çocuğumuz var olan kapasitesini iyi kullanıyor ve bunu gösterebiliyor. Yoksa ne kadar bilirse bilsin o sınavlarda dikkatlerini veremediklerinde maalesef düşük puanlar alıp küsüyorlar. Ben aylarca okula küsen, benim hakkım bu değildi diyen gençleri, çocukları görüyorum ve çok üzülüyorum. Aynı şey sınıfta da geçerli. Öğretmeni dinlerken kopuyorlar. Dikkatlerini veremiyorlar. 5-10 dakika içerisinde koptukları için o derse odaklanamıyorlar. Aynı şekilde evde ders çalışamıyorlar. 5-10 dakika sonra dolanmaya başlıyor. İşte Dikkat Akademi bütün bu çocuklarımızın özelliklerini saptayıp onları yapabileceğimiz en iyi yere götürmeye, olabileceklerinin en iyisini sağlamaya yönelik bir sistem. Bunun için de üst üste bunları yaptığımızda eksik bir yer kalmıyor. Artık biraz daha çocuklar daha özgüvenli oluyorlar, daha rahat bunlara başlayabiliyorlar ve gerçekten de özgüven bizim için çok önemli. Ben yapabilirim dediğinde de sahiden bakıyorsunuz böyle özgüven. Hatta bir babanın anlattığını anlatmak istiyorum. Şimdi bir markete giriyorlar. Markette işte alışveriş yapıp çıkarlarken daha orada işlemler yapılırken çocuk pat diye işlemin sonucunu söylüyor. Herkes şaşırıyor ama işte bu büyük bir özgüven getiriyor. Ben bunu saniyeler içinde yaparım. Aynı şekilde okulda da arkadaşlarına karşı üstünlük sağlıyor. Ve bu yöntemleri de yaptığımızda mesela anneler diyor ki daha çok kitap okumaya başladı. Bizim en büyük sıkıntılarımızdan biri kitap okumayı sevmezler. Çünkü bununla ilgili zorlukları var ya da o basit işlem hataları ortadan kalkıyor.
Peki ben şunu da sormak istiyorum. Çocuklarda müthiş derecede işe yarıyor. Ben şahit oldum buna ama tabii büyüklere de uygulanabilir mi bu? Büyüklerde veya hangi yaşa kadar, hangi meslekler, kimler için bu uygundur?
Aslında biz son zamanlarda bunu sadece çocuklara değil erişkinlere de uygulamayı planlıyoruz. Erişkinlerde de dikkat eksikliği olduğunda çok büyük problemler çıkıyor. Şimdi erişkinler bunu ne zaman fark ediyorlar? Özellikle o büyük sınavlara girerlerken, kamu personeli sınavlarına girerken, üniversitede doçentlik, profesörlük sınavlarına girerken en basit sınavlarda bile bir bakıyorlar ki çok hatalar yapıyorlar.
Bunun için biz bunu özellikle diğer erişkin yaşlarında da dikkat eksikliği olan insanlarda planlıyoruz ve çok işe yarıyor. Bakıyoruz ki o zamana kadar çok basit hatalar yapan, yazının sonuna geldiğinde başını unutan öyle insanlarımız çoktur. Gazete okur, ne okuduğunu hatırlamaz. Filme gider, filmin konusunu unutur. O kadar çünkü kopabiliyor zaman zaman. İşte burada erişkin yaşlarda da dikkati görsel ve işitsel hangisinde problem olduğunu saptayıp bunu düzeltmek erişkin yaşantıda da insanların hem kapasitesini arttırıyor hem de artık yaptıklarını daha iyi yapabildiklerini görüyorlar. Yoksa ben acaba bunuyor muyum diye insanlar şüphe duyuyorlar. En basit şeyler akıllarında kalmıyor. Onun için baktığımızı görmek, duyduğumuzu anlamak bu konuda bizim temel amacımız. İşte bu da bu kullandığımız yöntemlerle erişkin yaşlarda da işe yarıyor.
Sabri Bey, çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Küçük kardeşlerimize de teşekkür ediyoruz. Yasemin Hanım, size de teşekkür ediyoruz. Canan, evet, bugünkü konumuz dikkat ve konsantrasyon bozukluğuydu. Yeni yöntemler gördüğünüz gibi çok çok işe yarıyor. Umarız biz büyükler için de bundan sonra aynı yöntemlerle tedavi oluruz diye düşünüyorum. Sözü yeniden Ankara'ya bırakıyorum.
Çok teşekkür ediyoruz Gökhan Kazbek, biz de sana ve konuklarına.